Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Bunu ben daha önce bitirmiştim arkadaşlar. Bu defa şöyle bir renk seçtim. İçerisindeki e, yani içerisindeki renkleri de bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Hemen öyle uç kısmına modeli başlıyorum ben. Hem size de anlatmış olacağım. Öncelikle hazırlamış olduğum e, zürafanın üzerine tekrardan zürafa gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle en baştaki zürafanın içerisine batarak iğneme iki defa ipimi dolayarak sağlamlaştırıyoruz. Ee, yani bu zeminiyle birlikte üç katlı, yani bütün dört kenarına giderekten ilerliyoruz. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Hemen bir yandaki zürafaya geçerek bir zürafa yapıyorum. Bunu bu şekilde dört kenarına birlikte yapacak şekilde ayarlıyoruz. Yani böyle zürafaların içerisine batarak düğümüm tam orta ortaya gelecek şekilde düğümümüzü atarak bu şekilde zürafa yapmaya devam ediyoruz. Ben bunu devam ettireyim arkadaşlar. Tekrar sonucuyla birlikte size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben ikinci kat zürafamı yaptım. Ee, bu arada e, yazmamın tonları bu şekilde. Ben zemininin renginden başladım. Siz içerisindeki renklerle de yapabilirsiniz bunu. Hani zevke bağlı aslında. Tekrar üçüncü kat zürafamı yapmak için yine en baştaki zürafanın içerisine batarak iki düğüm atarak başlıyoruz. Yine aynı şekilde ortalarına gelecek şekilde zürafalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Düğümler tam ortaya geliyor ve iyice sağlamlaştırıyoruz tabii ki. Daha iyi olsun diye bu şekilde ilerliyorum. Hep yan, bir yandaki zürafaya geçerek düğümümü tam ortadan atarak sağlamlaştırarak ilerliyorum. Bunu da bu şekilde tamamlayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. Ee, zürafa yapmış gibi bir kenarına tamamen gidiyorsunuz. Dört kenarına, tekrardan ikinci kata yine aynı şekilde dört kenarına döne döne bu şekilde üç katlı yapıyoruz. Daha sonra ben bir renk ipimi aldım. Birinci değil de ikinci zürafanın içerisine batacağım. Şu şekilde ipim altta kalıyor. İğnenin üzerinden ve altından geçerek buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Ben boyutunu bu şekilde ayarlıyorum. Tekrardan ikinci pırpır ve tekrardan üçüncü pırpır. Üçüncü pırpırda da iki defa doluyorum ki düğümüm çözülmesin diye. Bu şekilde. Daha sonra ipimizi tamamen kesiyoruz. Daha sonra bir diğer rengimi alıyorum. Arada üç tane zürafa bırakıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye batarak yine üç pırpır yapıyoruz. Boylarına dikkat ediyoruz. Aynı ebatta olmalarına. Hani görüntüde bir sıkıntı olmasın diye ebatlar her zaman için aynı olursa çok iyi oluyor. Ve son zürafam, iki defa ipimi iğneme doluyorum. Ayarlayıp ve ipimi sağlamlaştırıyorum. Ben bu sırayı da bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım renklerimi. Tekrardan zemindeki ya zeminde yapmış olduğum rengi tekrardan yapacağız üstüne. Şuradaki bıraktığım zürafanın içerisine batarak iki defa doluyorum. Bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar hemen çiçeğimizin yanındaki zürafaya batarak bir yuva oluşturuyoruz.
Yuvayı oluştururken dikkatli bir şekilde yapalım. Ben boyutunu bu şekilde yapmak istiyorum. Boyutunu ayarladıktan sonra işaret ve baş parmağımla tutuyorum. Bakıyorum boyutu hala aynı mı? Evet, aynı. Burada hemen ipimizi tam ortasına gelecek şekilde zürafanın şu şekilde sağlamlaştırıyoruz. Şimdi burada böyle şekil bozuklukları olabilir. Bunu sık iğne ile yapacağımız için tekrardan düzelecektir. Bu defa buradaki yine ipimizi şurada başlamış olduğumuz zürafanın içerisine batarak şu düğümde olan ipi iğnenin üzerinden, geride kalan ipi ise iğnenin altından dolayarak yine aynı şekli vererek tam şu şekilde tutuyorum ben. Şuradan işaretle baş parmağımla tuttum. Biraz da çeviriyorum tabii ki ister istemez. Tam aynı hizaya gelmesi için bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar burada yapmış olduğum yuvanın tam içerisine batarak sık iğne yapıyoruz. Ya bu kaç tane olursa yani hiçbir şekilde şey olmuyor. Tam düğümüme yaklaştırarak düğümümü attım. Hemen içerisine yan yana gelecek şekilde düğümlerimizi atıyoruz. Bir de sürekli dikkat ederseniz parmağım hep böyle üzerinde ki hani bir sıkıntı olmasın diye, hani yazmamıza da zarar vermemek adına hem modelimize de bu şekilde ayarlayarak düğüm düğüm ilerliyoruz. Ben burayı da tamamlayayım şuraya kadar. Sonra ne yapacağımızı size anlatayım. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Bu arada düğümlerimi böyle dibi dibine attım. Şimdi bazı arkadaşlarımız var biraz hafif mesafeli atıyor. Ben onu çok iyi bulmuyorum açıkçası. Tabii ki bu size bağlı yine. Burada arkadaşlar şuradaki zürafanın içerisine tekrar batarak bir düğüm daha atıyoruz. Yani bu şekilde oluyor. Dediğim gibi ütü yapıldıktan sonra bayağı bir düzenlenecektir bu. Tekrardan bir yandaki zürafaya geçiyoruz. Tam ortasına gelecek şekilde düğümümüzü sağlamlaştırıyoruz. Ve bir sonraki zürafaya geçiyoruz.
Bu şekilde. Ve tekrardan yine çiçeğimizin üzerine gelecek şekilde bir halka oluşturuyoruz. Yuva gibi. Yine bu yuvayı bir önceki yaptığım gibi ayarlıyorum boyutunu. Şuradan tutarak bakıyorum, boyut aynı. Daha sonra düğümümü, ipimi gerdirerek düğümümü bir güzel bu şekilde sağlamlaştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar tekrardan yine batmış olduğumuz en son zürafanın içerisine batarak iğnemin üzerinden iğnenin altından dolayarak çekiyoruz. Burada çekerken şu şekilde ayarlıyorum ipimi. Burada işaretle baş parmağımla sıkı, böyle sıkıca tutuyorum ve daha sonra şu kısmı çekmeye başlıyorum. Baktım ikisi de üst üste gelmiş. Ondan sonra yine tekrardan modelimi sıkıca işaretle baş parmağımla tutarak düğümümü sağlamlaştırıyorum. Yine tekrardan yapmış, oluşturmuş olduğum yuvanın içerisine batarak şekilde tam düğümüme yakın sıfır nokta şekilde düğümümü atıyorum. Ve buraya sık iğnemizi tekrardan yapıyoruz. Düğümler yan yana gelecek şekilde. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben burayı da tamamlıyorum. Daha sonra sizlere sonucunu da göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım ben. Yani çok ağır ve çok müthiş bir model oluyor. Ortaya yani bu şekilde çıkıyor. Dediğim gibi ebatlarını her zaman için aynı şekilde yaptığınız takdirde böyle güzel şahane bir model ortaya çıkıyor. Ee, şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı, yani sormak istediğiniz sorular olursa tabii, e, abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki modelimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.